Merhabalar. Kahvaltımı hazırlıyorum. Bir yandan kahvaltımı hazırlarken ekmek yine fazla. Bir yandan da kuşlara ekmek tuzu yapacağım. Ama ilk önce dilim ekmek kızartması yapacağım. Onu ayarladıktan sonra. Bunlar eşimin orada martılar, güvercinler geliyorlar oraya. Geçenki götürdüklerimi hep yemişler. Bu benim çok hoşuma gitti. Çayım da oldu. Kızartıyorum. Burada da kuşlarımıza ekmeklerimi hazırladım. Bunu Erkan giderken götürecek.
Bir devletin müsaade ettiği gümrük de alandır yani. Yani bu ürünün iç piyasaya girme şansı yok. Hiçbir şekilde giremez. Ancak o prosedürlerden geçtikten sonra şartlar sağlanırsa ancak ondan sonra içeri alabilir.
Avrupa'nın almadığını biz niçin denetliyoruz peki o zaman? Yani soru bu.
Asılma ama asılma asılma. Asılma, doğalgaz o, patlar. Patlarız. Patlarız. Tehlikeli işler yapıyorsunuz. Barancığım alır mısın? Baran tehlikeli, alır mısın?
Yo yo. Ya.
Kedi köpek gibiler. Kedi köpek gibiler.
Asansörü çalar.
Hadi.
Ben kalırsak senden öğretirim.
<laughs> Ben şu an içli köfte yapıyorum. İlk defa deneyeceğim. Makineme attım. Makinem yoğuruyor. İçli köftelerim hazır. Bu şekilde. Şöyle göstereyim. Yapışmış. Şöyle ek yerlerini de göstereyim. Umarım görüntüsü kadar tadı da güzeldir. Tadına bakacağım. Böyle içinde göstermek istiyorum.
Soğanı soydum, gözüme sürdüm.
Aferin.
Aferin bana.
Aferin sana. Evet, anneme geldi.
Evet, şimdi buna pirinci sen al yıka da.
Tanem annemden dolma istemiş.
Evet.
Şimdi annemle beraber dolma,
Hatta soğanı patatesi kendi alıp geldi.
soğan patatesi kendi almış.
Tavuk haşlama yapacağız.
Kendisi de orada ders çalışıyor. Şimdi
Beni çekme ama derslerini
neden? Tamam.
Kim olabilir?
Bu da kim ya?
Kim o?
Anneannem biliyor.
Bilmem ki. Bakın.
Biliyorum.
Bakın.
Sen de biliyorsun.
Emine şey almaya gelecekti. Belki reçel almaya gelecekti. O da olabilir. Kim? Anam.
Kucağına alma. Hayır.
Anam, anam, anam. Sevincine daha ne yapacağını bilemiyor. Kucağına aldı iyi. Anam. Kızı nereye? Kızını alma. Ay, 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 ay. Kız, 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 kız. Bunlar ayrılır mı? Bunların sevgisi ayrılır mı?
Ama bunu ben çağırmadım.
Yani o senin burada olduğunu anlamıştım.
Evet.
Terliğinden mi anladın? Terliğinden anladım.
Bak ben tırnak yaptım.
Gözüm de bu arada makineyi
Yapalım mı? Yaparız. Nasıl takacağım?
Evet.
Ben de takılamıyorum. Dur ben takayım hemen. Yok oradan değil, biraz daha yapalım.
Şunun içine kadar içimizi yapalım.
Bu minnak nereye gelir? Tamam. Evet.
Nereye gelir? Aa. Nereye? Bu ya. Evet. Bu. Bu ya. Hayır. Bu ya.
Ha bu süpürgeyi çok fazla sessiz diye aldım. Sessiz ama şey olmasın yani. Çekim yaparken sizler rahatsız olmayın diye gerçekten de sessiz.
Bak şu ortanda olan. Yukarıda.
Evet.
Ay bacım. Biz yine dolma sarıyoruz.
Tanem ne diye biliyorum. Çok yap da diye ben okula da götürürüm yarın diye.
Ha işte evet. O çok seviyor benim çocuğum, ne yapsın?
Çok yap da diye.
Değil ortancı odada.
Şey canavarı, dolma canavarı.
Evet, çocuğum seviyor dolmayı.
Dedim ki beyaz lahana var. İstersen dedim az da kıyma var. Beyaz lahana da yapayım. Yok anneanne yok dedi. Ben bundan zeytinyağlısından istiyorum. Yapraktan istiyorum.
Ya beyaz lahana. Biz de dükkandan çıkarken Erkan'ın yanına uğramıştım ya. Dükkandan çıkarken beyaz lahana şeyi sözün geçti. <laughs> Erkan Sarı şey dayısıyla.
Tuzunu tuzunu çıkartırsın dedi. Ondan sonra ben de kaynar su koydum. Kaynar su bugün. O geldikten sonra gelir gelmez bana yalvardı.
Ha gelir gelmez mi çıkarttırdı sana?
Gelir gelmez çıkarttırdı.
Hiç söz konusu değildi biliyor musun?
Ama ben dün de ettik söz konusu ama ben ona dedim ki hafta sonu.
Şişko.
Hafta sonu yaparız demiştim. Hemen tuzu çıkmaz demiştim.
Hayır birazcık.
Ben de bu sefer hemen kaynar suya koydum. Kaynar suyu üstünden aktardım. 2-3 kere daha kaynar suda kaldı. Eli yakacak kadar kaynar su. Ondan sonra 2-3 kere de yıkadım. Gene bıraktım suya. Ama yeni çıktı işte. Sudan çıkardık. Ve tuzu da çıkmış.
Tuzu çıkmış şey içini keşke biraz daha diri yapsaydın ya, daha iyi olmaz mıydı şimdi? Buna da tuz su koyduğun zaman. Şimdi bayağı pişmiş içi.
O diri içinde o içinde sardığın zaman yavrum şey oluyor.
Tadı çok lezzetli ama.
Sarıyorsun ya bunu.
Hı hı.
İçine su geçmiyor bunun.
Hı,
Bunun içine su geçmediği için içi pişmiyor zaten. Diri bırakırsan içi hiç pişmez. Saatlerce pişir pişmez.
anladım.
Bu yumuşak bir şey. Bunu yarım saatte bu kendini pişirir. Ha, oraya sıktım ama.
<laughs> Yine sana gelecek.
He. Evet gene buraya geliyor.
Ne oldu? İlla ki ya bir çatışmaz oluyor ya. Dün de hele suyla oldu bunların.
Ay yok, onlar yalan, oyun için yalandan yere yapıyorlar.
İkisi de ağlıyordu.
Dizi.
Ya biz gerçekten ağlamıyoruz.
Bak dedi.
Ha, oyun mu yapıyordunuz? Tamam. Sen istersen abi kapıyı kapat da ses geliyor.
Aa. Tamam. Dizim acı. Aa, dizime bak şey vurdu. Üzerine oturdum ya.
Bizimkiler çocuk sesine dayanamıyor. <laughs>
Dizime ağrı vurdu. Ne var? Damarda mı sıkıntı var?
MR ne dedi? Ne dedi MR sonucu?
O MR sonucu şey haftaya çarşamba günü çıkacak.
Sen ayağından mı çektirdin MR'ı?
Aha, sol bacağımda.
Ben dediğim ki kendi kendime dün Bahar'a diyeyim ki Bahar diyeyim nasıl girecek şimdi MR'a diyeyim. Ben zannediyorum ki hayır bel ayaktan
Ay yo, ben girdim. Ben baştan da girdim. Komple vücuttan da girdim.
ama diyeyim iğnesiz nasıl girecek diyeyim.
Yo, ben giriyorum.
Ben giremem diyeyim.
Ben öyle şey değil.
O da öyle anne dedi ayaktan MR'a girecek o dedi. Öyle mi dedi.
Ayak bacaktan girdim de.
Ben MR deyince hemen aklıma benim şey geliyor.
Yo, ben onunla da girdim ki. Ona giriyorum ki ben.
Bilmiyorum siz.
Yo, ben öyle şeylerden girip şey yapmıyorum ya.
Şey sen
Korkmuyorum. Öyle şeyim yok benim. Panik atağım yok.
kızım havludan havlu bezi bari getir de şuraya.
Yine mi kaldırtır?
Ama bunu sıkalım bir şeye, bu ıslak.
Ben dizim ağrıyor dedikçe. <laughs>
Benim de ağrıyor, ben de kalkıp oturamayayım. Ama elimin altına geliyor, ıslakken de sarılmıyor.
Anne aferin, sen bu yağı buraya koyup da sen oraya mı geçtin?
Onu da pişireceğim ha. Sen sar da ben onu pişireyim.
Sen yani.
Onu da pişireceğim. Yağını şey olsun dedim.
Benim getirdiğim ay içli köfte.
Evet. Aşk olsun diyor anne diyor. Sen değil. Avruya sarma sarmaya mı gittin diye. Sen şimdi diye. <laughs> O yağı diye oraya.
Niye?
Şey yaptın da diye.
Evet. Çok güzel canlı yapıyordum. Canlı. Telefon çalmasıyla beraber canlı gitti. Tam da izleyiciler de geliyorlardı ama bu akşam bir canlım var. Açmayı düşünüyorum. Bakalım.
Evet. İçli köfteyi de özlemiştim. Sevilcan'dan şimdi içli köfte yiyeceğim ben. Pişiyor. Yavaş yavaş.
Dikkat et, aman yakma, hemen pişiyor, ben sana söyleyeyim.
Altını kıstım. Biraz içi pişsin diye.
Yo, şey yapmana gerek yok, içi pişiyor zaten. İçi pişmiş zaten.
Hmm.
İç harcını zaten pişirip yapıyor ya. Ben iki tane kızarttım, kendime yedim. Ama sevdim, çok sevdim. Bundan sonra yapıp dolabıma da atacağım.
Evet.
Buzluğuma yapmayı düşünüyorum. Kıymam azdı. Ve de ilk deneyimim olduğu için fazla yapmadım ama dediğim gibi yapıp buzluğuma atmayı düşünüyorum.
Bunu bir akşam da böyle ben denemiştim.
Hamurumu ince açtım.
Birazcık kalındı benim hamur. <laughs>
Gayet iyi benimki. Ben evet, bir de tadını inşallah beğenirsin.
Evet, seninki iyi.
Ve Erkan'a da tattırmayı çok istiyorum.
Erkan buraya gelecek mi?
Erkan buraya gelir mi gelmez mi bilmiyorum ki.
Aa evet. Hemen bu kızarıyor bu.
Dedim sana kızarıyor, yakma sakın.
Ana. Hemen kızarıyor ya kız.
El yeteneğime çok güveniyorum. Gerçekten o konuda iddialıyım el yeteneği konusunda.
Benim yeteneğim var.
Evet, el yeteneği
Hep yeteneksin.
konusunda kendime güveniyorum. Ama bunu da başaramadım diye el konusunda çok şükür şu zamana kadar hiç yaşamadım. Mado'da çalışırken pasta yapıyordum. Patronumuz bana şey getirmişti. Pasta getirmişti. O pastayı tekrardan kendim hazırladım, süsledim. Zaten ondan sonra şeker hamurlu pastalar yapmaya başladım. Görseli hemen aktarabiliyorum. O görseli diğer tarafa.
Çizimin de çok iyi olduğu için
Ay evet, şu ay tablom, şu anki tablomu onu çok
canlıda gördüm, çok güzeldi.
evet ben de şu an çok beğeniyorum.
Son anına rast gelmişim. Sen ne kadar canlı yaptın?
Fazla yapamadım yani, canlıyı açtım. Selam verdim. Sonra telefon çaldı. Telefon çalınca baktım. Sonra zaten dedim ben Bak açtım canlıyı. Kaç fazla olmadı.
Avukata gittim.
Bak canlıyı açalı. 100 kişiye yakın kişi vardı. Geldi hemen aniden.
Gelirdi ama sen mecburen.
İşte evet. Sonra çok üzüldüm.
Zaten hemen canlıdan sonra buraya geldin.
Evet.
Çocuğu bıraktın.
Çocuğu bıraktım hemen gittim.
Ben gidiyorum dedim.
Sonra zaten o Erkan'ın dükkanından geçtim.
Avukat beni çağırdı dedim.
İşim bitince Erkan yoktu. Çarşıya çıkmış öyle bir turlamaya. Biraz bekledim. Sonra geldi. Orada çay may içtim. Buraya geldim.
Uy elim yaktı. Sağım kaynar, solum kaynar.
Ben videoyu burada kapatayım ya. Çok da uzun olmasın.
Niye?
Kaç dakika oldu bilmiyorum ki, hiç göremiyorum da. Uzağa karşı tamamen gözlerim gitmiş benim. Arkadaşım geliyor bakıyorum. Uzaktan arkadaşım geliyor bakıyorum. Bugün çarşıya giderken kız diyorum diyor gördüm sen misin değil misin dedim. <laughs> Şey yapamadım dedim, karar veremedim dedim. Sonra böyle şey uzağa karşı
Benim de gözüm kusarıyor ya. Hadi benimki diyelim ki yaşlılıktan. <laughs> Ya da çok YouTube'a şey yorumlara şuna buna bakıyorsun ya, ondan da oluyor.
biraz yaşlandık artık, gözler gidiyor.
Sen nerede yaşlandın kızım?
Kendimi çok yaşlı hissediyorum.
Ruhunu tazele. Sen nerede yaşlandın kızım? Çiğ köfte değil, içli köfte pişti.
Ya baksaydın ya tadına, yeseydin ya.
Az soğumasını bekledim.
Ondan biz yemeyeceğiz. Ondan benim evde var çünkü. Evde ben Erkan'a evde ayırdım.
O zaman gel, buraya getir o zaman.
Ben onu sana getirdim.
Birlikte yiyelim.
Aha, sen onu ye, sen onu ye. Ben evden yerim. Ben yani bu tane şey işimi halleder eve geçerim diye düşündüm. Hani evde bizimkilerle bile. Bilse ben burada kalacağım hepsini getirirdim. Bilseydim. Hani aniden geliştiği için bir de.
Tanemin geliştirdiği şey bu ani.
Evet. Tane ben normalde tanemle birlikte gidecektim. Tanemin de beni anneanneme bırak, beni anneanneme bırak dedi. Duramıyor sensiz, duramıyor. Şey, Erkan'a sabah ne dedim biliyor musun? Şimdi okullar tatil <laughs> olacak ya.
He.
Haftaya okullar tatil.
He.
Ondan sonra bir hafta var. Erkan'a dedim, Erkan dedim, ben dedim tanemle ne yapacağım dedi. Ne yapacaksın dedi. Anan kapısından dedi çıkmazsın dedi. <laughs> Tanem sürekli buraya gelmeyi hiç sorma ya dedim. Ben dedim şu an gitmek istemediğim zamanlar bile dedim gitme gidelim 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 diye tutturuyor dedim. Bazen çekişiyoruz. Geçen dün mü? Dün. Dün mü? Önceki gün mü? Anne gidelim, anne gidelim, anne sıkıldım gidelim. Nasıl ağlıyor? Kızım diyorum gidesim yok diyorum, evde oturacağım diyorum, yok.
Şimdi dün akşam ben, sen farkında değilsin.
Kıyameti kopartıyor.
Sen avukattan gelmiştin, kafam meşguldü. Bir de oğlunla eşin arasında telefon trafiğindeydin. <laughs> Ben orada çekim yaparken geldi. Dedi ki bana kulağıma, ben dedi, ha dedi şey olacak dedi, tatil dedi Elif Su. Ben dedi tatilde 3 gün seninle kalabilir miyim dedi.
Hı hı.
Önce anlayamadım.
Onu duydum ben. Duydum ben onu.
He, duydun mu?
Hı hı.
Önce anlayamadım. Ne dedim dedim, anlayamadım çünkü. Tatilde kalabilir miyim yanında dedi. E tabii yavrum dedim. Sonra sen çok mu seveyim beni? Evet dedi, çok seveyim. Burayı da mı seveyim? Evet dedi. Çocuklar beni seviyor. Seveceğim. Gerçi sağ kalk kalk diyemem ikide bir de.
Söyle ben şey içli köfteyim.
Balkona, he içli köfteyi bir de balkonu aç duman. Abi telefona sardı. İçli köftenin dumanı.
Ay. İçli köfteyi de dur şöyle göstereyim. Bak yine fazla kızartmışsın. Bir tane, iki tanesini.
İki tanesi fazla kaçtı.
Evet.
Anlayana kadar, sen diyene kadar.
Şöyle, ay elim yandı. Şöyle göstereyim. Buyur şekerim.
Aferin. Aferin. Benim kızım. Kız bunu nereye, kız nereye ya?
Evet elim yandı. Bir tarafı öyle yanmış.
Kız nereye dayanmış o?
Dedim ya sana elim yandı diye.
Anam kız tencereye dayanmış o. Tabak dayanmış tencereye. Hmm. Gerçekten çok güzel.
Beğendin mi?
Vallahi. Hmm. Ay, aziz Allah Celle şanı. La ilahe illallah. <coughs> Selavi.
Afiyet olsun.
Eline sağlık kızım, harika olmuş.
Afiyet olsun.
Vallahi çok güzel.
Ben de sevdim.
Hı hı.
Bunun dışında da bir güzellik var. Ne yaptın? Az bana tarif et.
<laughs> Dışında ne var? İrmik var.
Ha.
Ondan sonra kısırlık bulgur var.
Hı.
Sonra kimyon koydum. İşte baharatlarını koydum dışına da. Ondan sonra un var, yumurta var.
İçinin tadı bir başka, dışının tadı bir başka.
Dışının tadı evet.
Gerçekten harika.
Baharatlarını da güzel ayarladım.
Güzel ayarlamışsın. Yani tat dıştan ağrı geliyor.
Hı hı. Yavan değil.
Hı hı.
Hamuru böyle şeyi dışı yavan değil.
Tatsız değil.
Hı hı.
Sanki dışında da kıyma varmış gibi.
Afiyet olsun. Yalnız sen yerken <laughs> bir canım şey küçük küçük bir parça diyorum baksam mı?
Al al.
Hepsini almak istemiyorum.
Al al ye ye kızım ye. Bu var fazla.
Küçük par
Kızım ye ye.
küçük bir parça.
Sonra gelirken gene getirirsin ye. Varsa. Gerçekten çok güzel maşallah. Maşallah. Maşallah benim kızıma. İçini kavurdun mu?
Hı hı.
İçini nasıl yaptın onu da anlat bana bakalım.
İçinde kavurup yaptım. İçine ben sade yaptım. Yani şey koydum. Soğan. Ondan sonra maydanoz var. Baharatlar var. Kıyması var.
İçi de çok güzel.
Kıymayı kavurdum.
Aynen kıymalı gibi içi.
Hı hı. Aynen. O şey, onun gibi yaptım.
İçi kıymalı gibi, dışı da kıyma koyulmuş gibi.
Hı hı. Hı hı. Sonra baharatlarını koydum ya.
Kızım sen hapından her zaman yap ya.
Evet ben işi yani yapalım ne yapalım biliyor musun?
Bak ben her zaman hapından yapayım. Sen her zaman bundan yap.
Yok aslında ne yapmak gerekiyor biliyor musun? Buzluğa yapıp yapıp böyle buzluğa koyup hazır yemek işte çok güzel oluyor.
Yap kızım yap yap. Uzun sürmesini istiyorsan kapat kızım.
Bayağı uzun oldu herhalde. Kaç oldu?
Kapat.
Tamam o zaman burada da vedamızı edelim. Vedamı edeyim. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. <laughs> Afiyet olsun.